Herkese merhaba arkadaşlar. Instagram'ın yeni bir özelliği yakın zamanda yayınlandı. Bu özellik sayesinde kendi avatarınızı tasarlayabileceksiniz. Ve ilerleyen dönemlerde bu özelliği aktif ettiklerinde bu avatarı profil fotoğrafınız olarak, ikon olarak da kullanabileceksiniz. Biz şimdilik sadece kendi avatarınızı nasıl yapabileceğinizi anlatalım. Kendi profilinize girdikten sonra sağ üstte üç çizgi var, ona tıklıyoruz. Daha sonra ayarlara geldim. Ayarları tıkladıktan sonra hesap seçeneği var, ona tıklıyorum. Hesaba tıkladıktan sonra kişisel bilgiler, hareketlerin gibi seçenekler var. Hesap durumunun altında avatarlar var arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Ben öncesinde şunu sileyim. Öncesinde bunu denemek için bir şeyler yapmıştım. Düzenleyiciden çık diyeyim. Tekrar avatarlara tıklayayım. Şimdi sizi ilkin bir hoş geldiniz gibi bir ekran karşılayacak. O ekranı ben geçtim. Daha sonra başlamak için ten renginizi seçin diyor. Şuradan bir ten rengi seçtim. Sanırım şu daha uygun olur. İleri diyorum. Dedikten sonra şurada saç stilleri var. Kendinize uygun bir saç stilini seçebilirsiniz. Şunlardan bana uygun olanı şu galiba. Şuradan saç rengini seçebiliyorsunuz. Şöyle. Şu yan tarafta farklı özellikler var. Göz renk, göz şekliniz, işte göz renginiz falan, bunları seçebilirsiniz. Daha sonra şuralarda kaş, kaş şekliniz, detaylandırmak isteyenler varsa zaten her şekilde detaylandırır arkadaşlar. Şuradan bıyık var. Şuradan bıyıklı bir abiyi seçeyim. Şu özellik çok fazla, dediğim gibi şuradan şey yapayım. Şu bittinin altında da kendi fotoğrafınızı görebileceğiniz bir kısım var, bakıp yapmak isteyenler için. Bunu bu tarz özellikler var. Şöyle bere, şapka gibi şeyler ekleyebiliyorsunuz falan. Şu an özellik çok fazla aktif olmadığı için nasıl kullanılabileceğini de çok fazla bilmiyoruz ama bunu yine de yapmak isteyenlere en azından anlatmak istedim arkadaşlar. Şöyle seçtikten sonra bitti diyoruz.
Bitti dedim. Değişiklikleri kaydet dedim. Ve şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. İleri deyince hiçbir şey olmuyor. Büyük bir ihtimal bu özellik daha aktif değil. Ama yine de bunu kullanmak isteyenler olursa şöyle ekran görüntüsü alıp en azından şu kısımları kırpıp kullanabilir, profil fotoğrafı olarak kullanmak isteyenler. İleri dersek hiçbir şey olmuyor şu an. Çünkü bu özellik daha aktifleştirilmemiş. Bu sebeple en azından sizlere böyle bir şeyin varlığından haberdar etmek istedim arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.